Bugün sizlerle klasik patlıcan yemeklerine benzemeyen bir tarif yapacağım. Patlıcan sarması hem görseli hem de tadıyla sofranızda taht kuracak. Kıyma koyduk. Rendelediğim bir tane soğanı ekledim. Bir tane yumurta kırıyorum. 3 veya 4 diş sarımsak ezebilirsiniz içerisine. Ben 3 tane ezeceğim. 1 çay kaşığı kadar ya da 1 çay kaşığından biraz fazla tuz koydum. 1 yemek kaşığı un koyacağım içerisine. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. 1 çay kaşığı da kekik ekledim. Ben bu tarz tariflerde biraz kabartma tozu ekliyorum, 1 çay kaşığı kadar. Köftenin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Sizlere de tavsiye ederim. 4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyoruz. Şimdi köftemizi yoğurduk. O biraz kenarda dinlenirken patlıcanlarımızı hazırlamaya başlayacağız. Ben suda beklettim. Uzun şekilde kesip suda beklettim biraz. Şimdi yağlı sosunu hazırlıyorum. Bunları patlıcanların üzerine süreceğim. Yarım çay bardağından biraz fazla yağ koydum. Üzerine paprika, toz biber koyuyorum. Ve biraz da tuz ekliyorum. Sosumuzu bir fırça yardımıyla karıştırıp patlıcanların üzerine sürüyoruz. Arkalı önlü sürmemiz çok daha güzel olur. Ama yağsız istiyorsanız sadece ön yüzüne sürmeniz yeterli. Domatesleri böyle ikiye kesiyorum. Sonra rende yardımıyla rendeliyorum. Kabuğunu soymaya uğraşmıyorum.
Bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum 2 tane domatesin üzerine. Biraz yağ koyuyorum. Paprika koyuyorum. Ve bir su bardağı su ekliyorum. Bu en son sosumuz patlıcanların üzerine koyulup fırına atılacak. Patlıcanların kızarmasını beklerken sosu yapayım dedim. Şimdi patlıcanların piştiği, soğumasını bekledim. Köfteli harcımdan bir parça kopardım. Şimdi onu uzun bir şekilde patlıcanımın büyüklüğünde şekil vereceğim. Şöyle patlıcanımı koydum. Köftemi içerisine koydum. İki ucundan tutup böyle yuvarlayıp ortada birleştireceğim. Şimdi yine bir tane beraber yapalım. Böyle üzerine aldık. Yine uçlarından tutup çeviriyoruz. Şöyle. Böyle göstereyim. Şimdi tam ortalarına çeri domateslerini yerleştiriyorum. İkiye böldüm onları. İsterseniz tam olarak da koyabilirsiniz. Şimdi de hazırladığım sosu döküyorum. Şimdi fırına yerleştiriyorum. Yemeğimiz pişti. Fırından çıkartıyoruz.